Yeni kabine açıklandığında herkes en çok yeni bakanların nereli olduğunu ve eğitimlerini merak etti. 4 Haziran'da Wikipedia'da en popüler konular arasında bakanların isimleri yer aldı. Trendlerde onların adı göründü. Peki onlar hangi okullardan mezun oldu? Daha önce eski siyasetçilerin, günümüz siyasetçilerinin, eşlerinin, çocuklarının eğitimlerine yönelik videolar hazırlamıştım. Bugün de yeni kabinenin eğitimine bakıyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz 1967 Bingöl doğumlu. ODTÜ Kamu Yönetiminden birinci olarak mezun olduktan sonra Amerika'da University of Denver'da uluslararası ilişkiler alanında yüksek lisans yapmış. Türkiye'ye döndüğünde de Bilkent Üniversitesi Siyaset Bilimleri ve Kamu Yönetimi bölümünde doktorasını tamamlamış. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç 1971 Bartın Ulus doğumlu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Yine İstanbul Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Mali Hukuk Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmış. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş 1982 Brüksel doğumlu. Lisans eğitimini de yüksek lisans eğitimini de Belçika'da Ekonomi, Siyasal ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde tamamlamış. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan 1966 Mardin doğumlu. Ankara Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmetler Yüksekokulu mezunu. Hacettepe Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde 1993'te Sosyal Hizmetler alanındaki yüksek lisansını tamamlamış ve 1998'de de yine Hacettepe'den doktora derecesini almış. 2003'te doçent, 2009'da profesör olmuş. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki 1957 Kayseri doğumlu. Hacettepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektronik Mühendisliği bölümünü kazansa da eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalıyor. Bakanlığın sitesindeki biyografide bu durumun sebebi olarak o günkü siyasi şartlar ve öğrenci olayları gösterilmiş. Özhaseki'nin bir sonraki durağı İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi oluyor ve bu fakülteden mezun oluyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 1965 Konya doğumlu. İlk ve orta öğrenimini Konya'da, liseyi Bursa Erkek Lisesi'nde tamamlamış. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden 1988'de mezun olmuş. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda ihtisas yaparak 1995'te Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı olmuş. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır 1984 İstanbul doğumlu. İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra 2003 yılında girdiği üniversite giriş sınavında Türkiye 12.si olmuş. 2008'de Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde lisans eğitimini onur derecesiyle tamamlamış.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü mezunu. Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Ekonomi Hukuku alanında yüksek lisans yapmış. Ayrıca Fletcher School of Law and Diplomacy'de uluslararası ilişkiler alanında yüksek lisans yapmış. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Yer Sistem Bilimleri bölümünde enerji ekonomisi ve politikası alanında da doktorasını tamamlamış. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu 1966 Trabzon doğumlu. 1988'de Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olmuş. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak 1966 İstanbul Üsküdar doğumlu. Aslen de Rize Pazarlı. İTÜ Makine Fakültesi mezunu. İngiltere'de Nottingham Üniversitesi'nde işletme yönetimi ve endüstri mühendisliği alanında yüksek lisans yapmış. İTÜ Fen Bilimleri Enstitüsü Endüstri Mühendisliği programında da doktorasını tamamlamış. İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde Deniz Ulaştırma ve İşletme Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmış. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 1968 Konya doğumlu. İlk orta ve lise eğitimini Konya'da tamamlamış. 1989'da İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun olmuş. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy 1968 İstanbul doğumlu. Alman Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce İşletme bölümünde lisans eğitimini tamamlamış. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin 1970 Erzurum Tortum doğumlu. İlk ve orta öğrenimini Rize'de tamamlamış. 94'te Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun olmuş. 1997'de Siyaset ve Sosyal Bilimler alanında yüksek lisans, 2002'de de aynı alanda doktorasını tamamlamış. 2007 yılında doçent olan Yusuf Tekin, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde profesör olmuş. 15 Eylül 2018'de de Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Rektörlüğü görevine başlamış. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler 1954 Ardahan doğumlu. 1974 yılında Kara Harp Okulu'ndan, 1975 yılında Muhabere Okulu'ndan mezun olmuş. 1986 yılında Kara Harp Akademisi'nden, 1988 yılında da Silahlı Kuvvetler Akademisi'nden mezun olmuş. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı 1969 Kastamonu doğumlu. 1992'de Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünden mezun olmuş.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat 30 Ağustos 1963 İstanbul doğumlu. 1984'te Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Ekonomik İlişkiler Bölümünden mezun olmuş. Ayrıca Almanya Kiel Üniversitesi'nde Dünya Ekonomisi Enstitüsü'nün yüksek lisans düzeyindeki Uluslararası Ekonomi ve İşletme Programı'ndan mezun olmuş. Marmara Üniversitesi Avrupa Topluluğu Enstitüsü'nde de doktorasını tamamlamış. Doçentliğini 2014 yılında almış ve 2019 yılında profesör olmuş. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 1968 Ankara Hamamönü doğumlu. Kara Kuvvetleri Muhabere Okulu ve Kara Kuvvetleri Dil Okulu'nu bitirmiş. University of Maryland University College'da siyaset ve yönetim bilimi alanında lisans eğitimi almış. Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde de yüksek lisans ve doktora eğitimini tamamlamış. Yüksek lisans tez başlığı Dış Politikada İstihbaratın Yeri. Doktora tezinin başlığı ise Bilgi Çağında Diplomasi, Anlaşmaların Doğrulanmasında Enformasyon Teknolojilerinin Kullanımı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 1967'de Batman Gercüş'ün Kefre köyünde doğmuş. İlkokul ve ortaokulu Batman'ın merkezinde, liseyi de Gercüş'te okumuş. 1988'de Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat Bölümünden bölüm ikincisi olarak mezun olmuş. 1993'te İngiltere'de University of Exeter'de finans ve ekonomi alanında yüksek lisansını tamamlamış. İşte yeni kabine üyelerinin eğitim bilgileri bu şekilde. Asıl soru da şu: tüm bu bakanlar önümüzdeki süreçte kendi kararlarını kendileri verecek mi? İşlerini yürütürken özgür iradeye sahip olacak mı? Yoksa sadece görünürde mi bakan olacaklar? Aklı başında her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı birinci senaryoyu tercih edecektir. Peki bu yeter mi? Yetmez. Bir şeye daha ihtiyacımız var. Bahsettiğimiz o kararlar doğru kararlar olmalı. Yoksasını herkes biliyor.